Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlerle birlikte bu yanımda gördüğünüz Ender üç V iki cihazının rutin bakımını yapacağız. Bildiğiniz üzere Ender üç V iki şu an piyasada en çok satılan ve birçok kişinin de kullandığı en popüler yazıcıdan biri. Bu yüzden biz de bugün bu cihaza rutin bir bakım yapacağız. Tabii bizim yapacağımız bu bakım sadece Ender üç V iki cihazı için değil. Siz de evinizdeki herhangi bir yazıcınızı bizim bu kullanacağımız malzemelerle birlikte bu rutin bakımını gerçekleştirebilirsiniz. üç boyutlu yazıcılar için rutin bakım oldukça önemli. Çünkü çok fazla hareketli ve küçük parça içerdiğinden ve baskımızın kalitesini bunlar etkilediğinden rutin bakımını yaptığımızda yazıcımızı hem çok daha uzun ömürlü hem de çok daha kaliteli baskılarla kullanmamız mümkün. O yüzden üç boyutlu yazıcısı olan kişilerin bu videoyu dikkatle izlemesini tavsiye ederim. Şimdi isterseniz üç boyutlu yazıcımızın bakımına başlayalım. İlk adımımız temizlik. Yazıcınızı temiz kullanmanız çok önemli. Hassas ve hareketli parçalar hep temiz olmalı. Mikrofiber bez yardımıyla tozları kolayca temizleyebilirsiniz. İzopropil alkol yardımıyla daha etkili bir temizlik de yapabilirsiniz. Özellikle tekerlekler ve milleri bu şekilde temizleyebilirsiniz. Şimdi sizlerle birlikte en çok toz alan yer, yani fan kısmını temizleyeceğiz. Bunun için koruyucu plastiği dikkatlice sökün. Daha sonra ufak bir fırça yardımıyla her yerini temizleyin. Bu sayede soğutma işlemi çok daha başarılı olacak. İşlemlerimi bitiriyorum ve tekrar koruyucu plastiği dikkatlice yerine yerleştiriyorum. Bu arada diğer fanları da temizlemeyi unutmayalım. Bunun için makinamızı ters çevirip altındaki kapağı söküyoruz. Bu işlem sırasında kablolara zarar vermemeye özen gösteriyoruz. Ardından buradaki fanı da fırça yardımıyla iyice temizliyoruz. Bu işlemi de bitirdikten sonra bu kapağı da dikkatlice yerine yerleştiriyoruz.
İkinci adımımız hareketli parçalar. İlk olarak incelememiz gereken parçalar bu tekerlekler. Zamanla buradaki egzantrik somun gevşer ve bu eksenlerin kalibrasyonu bozulur. Bunu çözmenin kolay bir yolu var. Arka tarafta bulunan somunlardan biri egzantrik. Yani döndükçe tekerlekleri sıkıştırıyor. Fakat çok da sıkmaması lazım. Tatlı sıkı bir sertlikte sıkması ve ekseni kolay hareket etmesi gerekiyor. Bunu üç eksen içinde tekrarlıyoruz. Bu işlemlerin ardından bir de kayışları gözden geçirmek gerekiyor. İki eksen için iki ayrı kayış bulunuyor. İkisini de bastırdığınızda gerginliğinizi hissettirecek kadar sıkı olması gerekiyor. Eğer gergin değilse gelin hep beraber halledelim. Yavaşça gerdirme vidalarını sıkıyoruz. Ve bunu yaparken de parmağımızla kayışı sürekli olarak test ediyoruz. Doğru sıkılığa geldiğine emin olduğumuzda artık vidayı sıkmayı bırakabiliriz. Şimdi kayışlarımız istediğimiz gerginlikte ve bu baskılarımıza oldukça kaliteli bir şekilde yansıyacak. Üçüncü adımımız yağlama. Makinenizin hareketli parçaları sürtünmeyi engellemek için yağlanmış olarak gelir. Fakat tozdan, hareketten ve temastan bu yağlar azalabilir. Ve bu baskı kalitenizi ve makinenizin ömrünü etkileyecektir. Üstelik ses yapması da cabası. Neyse, hadi gelin bu problemi beraber çözelim. Öncelikle Z eksenindeki mili yerinden çıkarıyoruz. Daha sonra mili peçetenin üzerine koyduktan sonra W D kırk ve peçete yardımıyla üzerinde kalmış yağ kalıntılarını tamamen temizliyoruz. Ardından trapez somun yatağının içerisine biraz gres yağı sıkıyoruz ve mili içerisine yavaşça yerleştiriyoruz. Bu sayede gres yağı milin her tarafına eşit şekilde yayılacaktır. Böylelikle Z eksenimizi de yağlamış olduk. Dördüncü ve son adımımız fiziksel kontrol. Makinamızın temizliğini ve yağlanmasını hallettik. Bu haliyle baskılarımız daha kaliteli ve makinamız daha uzun ömürlü olacak. Fakat baskıya geçmeden önce fiziksel bir kontrol yapmamız şart.
Bunun için ilk olarak makinenizin dışındaki end stop ve step motorların kablolarını kontrol ederek başlıyoruz. Hepsini elimle tek tek kontrol ediyorum. Burada bir sorun yok görünüyor. Şimdi de içerideki soketleri kontrol edelim. Bunun için arka kapağı dikkatlice söküyorum. Ardından da tüm soketleri tek tek kontrol ediyorum. Özellikle de güç soketlerini kontrol etmeniz şart. Herhangi bir problem görmüyorum. Makinemiz sağlıklı görünüyor. Şimdi sıra geldi vidalara. Montaj esnasında iyice sıkılmayan vidalar zamanla gevşeyebiliyor. Bu yüzden hepsini tek tek sıkıyorum. Bu şekilde sallanmaların önüne geçmiş oldum ve baskılarımın kalitesi de artmış oldu. Ve son olarak filamenti takmadan önce extruder'ımı tamamen söküyorum. Bu işlem biraz zor fakat uzun aralıklarla yapılması gerekiyor. Buradaki filament ve toz artıklarını iyice temizliyorum. Ardından tekrardan extruder'ımı birleştiriyorum. Şimdi mükemmel bir baskı ve uzun ömürlü bir yazıcı için her şeyimiz hazır. Gördüğünüz gibi Ender üç V iki cihazımızın rutin bakımını gerçekleştirdik. Şimdi çok daha stabil, çok daha temiz çalışan bir makinamız oldu. Siz de evinizdeki üç boyutlu yazıcınızı yaptığımız bu adımları uygulayarak rutin bakımını gerçekleştirebilirsiniz. Bu arada üç boyutlu yazıcısı olmayanlar için de çok güzel uygun fiyatlı bir yazıcı önereceğim. Açıklama kısmında linkini bulabilirsiniz. Aynı zamanda bakım sırasında kullandığım tüm ürünlerin linklerini de açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan bulabilirsiniz. Biz bu videomuzda üç boyutlu yazıcımızın temel bakımını gerçekleştirdik. Sadece ana parçalarımıza bakım yaptık. Eğer siz evde üç boyutlu yazıcınıza daha farklı bakımlar ve güçlendirmeler yapıyorsanız bunları yorum kısmında bizlere belirtebilirsiniz. Ve eğer daha fazla üç boyutlu yazıcı videosu görmek istiyorsanız beğen tuşuna basarak bunu bize belirtebilirsiniz. Şimdilik videomuzun sonuna geldik. Eğer bizleri izlemeye devam etmek istiyorsanız yan tarafta bulunan videolardan bizleri izlemeye devam edebilir. Aşağı taraftaki butonlardan da bizlere abone olabilirsiniz. Yeni bir videoda görüşene dek kendinize çok iyi bakın.